Ee, bugün günlerden pazartesi ve neredeyse en yoğun günüm bugün. Ee, ama güzel geçti. Yorgundum. beş saatlik falan uykum vardı. Saat dokuz, muhtemelen bugün erken yatacağım. Umuyoruz. Bugün çok uğraşacağım erken yatmak için. Ama her gece bir şekilde saat ikiden önce yatamıyorum. Yani ikiden önce yatıyorum ama ikiden önce uyuyamıyorum en azından. Ki bu kötü. Anne bir şey soracağım. Anne.
Efendim anne?
Ee, bir açsana. Nereye gidiyorsun? Şey soracağım.
Dinlemeye. Heh.
Ee, buzdolabındaki kavanozdaki pembe renkli olan turşu nasıl bir şey?
Turşu suyu. Yani daha önce balkondaydı lahana turşusu.
Çok mu uzun sürüyor onu yapması?
Yani bir ay falan bekliyor.
Diğer turşulardan farklı gibi tadı.
Onun tek farkı ne biliyor musun diğer turşulardan? Suyu aynı su. Pancar koyduğum için pembe ve pancarın tadı çıkıyor ona.
Tadı çok güzel. Anne ben lıkır lıkır turşu suyu içiyorum ve turşuları yiyen benim yani.
İç.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Tamam iç.
Bir de yapımı kolay değil. Bekleyen bir şey ama.
Zararlı bir şey değil. Senin yaşında ben de çok içtim. O yaşlarda güzel gidiyor.
Ama bekleyen bir şey, böyle bayağı yapması vakit alıyor. Çabuk bitiyor, üzülüyorum.
Annem ben onları e, atmaya kıyamadığım için dolaba koydum. Rahatlıkla içebilirsin.
Nasıl atmaya kıyamadın?
Ziyan olmasın diye. Normalde dökülür yaz gelince.
Turşu suyu.
Evet.
Ama turşusunu da yiyorum yani demek istediğim.
İşte herkes içmez yani. Turşusunu da ye. Tamam.
Bol bol turşu yapar mısın?
Yaparım. Yani o özel olarak sakladığım bir şey değil. Ziyan olmasın diye arada böyle kısıra mısıra ekşi niyetine koyarak eritmeye çalışıyorum ben onu.
Okey.
İç sen onu.
Sağ ol.
Çok da böyle bütün sebzelerin o suya çıkmış şifası var. Sirkesi de tamamen benim evde yaptığım sirke.
Anne benim sana bayağı bir ihtiyacım olacak ya.
<laughs> Ben sana öğretirim hepsini.
Ben yapmam ki.
Yaparsın. Hiç ihtiyacın olmaz bana.
Hayret ya.